Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalımda Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kasım ayının aylık Bullet Journal planını, düzenini, hazırlığını birlikte yapacağız. Biliyorsunuz ki ben en son videomda bununla alakalı bir paket açılımımız vardı hatta. Mat Notebook'u kullanmaya başlayacağımı söylemiştim ki kullanmaya başladım. Biliyorsunuz ki dedim ve yarım kaldı, kusura bakmayın, <laughs> biraz fazla yorgunum da. Yeni defterler almıştım ve bu defterleri hem bullet journal'ım hem günlük ajandam hem de hatıra günlüğüm olarak kullanacağımdan bahsetmiştim. Birazcık kullandım arkadaşlar ve o kadar keyifli ki hatta şöyle, umarım özel bir şey yoktur içinde. <laughs> Varsa da okumayın lütfen. Şöyle aylık planımı buraya geçirdim. Ayın kaçında? 15'inde kullanmaya başlamışım. Ve şuraya ataç koymuştum. Buraya böyle bir günlük tuttum. Bu şey bu arada Kaweco'nun mürekkebi, yani dolma kalemle yazdım. Arkaya geçmedi. Bunlar keçeli kalemlerim, arkaya geçmedi. Şurada Sharpie'ler var. Sadece hafif gölgelenme oldu. Bunlar Zig'in kalemleri, böyle birkaç kat geçip bir şeyler kapatmak için boyamış olmama <laughs> rağmen yine arkaya geçmedi. Ben o kadar memnunum ki bu defterden ve ikisini 35 liraya almıştım arkadaşlar. Yani gerçekten çok keyifli. O videonun linkini aşağıya açıklama kutucuğuna koymaya çalışırım. Bu da bu hafta diyorum pardon. Şurada şey bittiği için sayfa bittiği için kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. Sayfa bittiği için tam çarşamba gününde, perşembeden itibaren yeni sayfaya geçecektim. Ben de hazır yeni sayfaya geçiyorken farklı renkte kullanmaya başlayayım dedim. Güllü etiketlerimden de koymayı düşünüyorum diğer günler için. Her neyse, çok da fazla uzatmayalım. Malum Bullet Journal videosundayız. Ben kuru kalem kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sulu kuru kalemlerden kullanacaktım. Bunların renklerini, hangi renkleri kullanacaksam şöyle bir defterde ne şekilde hangi renkte durduğuna bakmak için netlik yapalım. Buraya karaladım. Sulu olanları da bir suladım böyle. Bakayım dedim ne şekilde gözükecek renkleri. Gayet iyi. Defterde çok güzel su tuttu. Hiç arkasına geçirme yapmadı. Ama su değdiği zaman ister istemez kabarıyor bunlar. Hani böyle çok kalın sulu boya defterleri olmadığı için hafif bir kabarma var sayfamda. Su döküldüğünde hani sayfa kabarır ya, onun gibi. Öyle olunca sulu yapmaktan vazgeçtim. Sadece kuru kalemlerimi kullanacağım. Ve buraya böyle birkaç tane güzel kod yazdım. Giriş sayfamın ve diğer sayfalarımın tasarısını da çizdim. Hangi sayfayı ne için yapacağımı söyleyerek, çizerek ilerleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bir yandan da sohbet edeceğiz. Videonun 15 dakikaya geçmemesini sağlamaya çalışacağım. İnşallah bakalım. Şimdi kuru kalemlerimi kullanacağım için, başka mürekkepli boya kullanmayacağım için direkt bunların üzerine çizerek başlamak istiyorum. Bu ay için mantarı Tema olarak mantarı kullanmayı düşünmüştüm. Sonra başka bir şey mi yapsam diye bir kararsız kaldım ve en sonunda mantarda <laughs> karar kıldım. Şu alt tarafları gri kuru boya yok değil mi? Keşke olsa. Şu alt tarafları siyah gri olan kalemimle olanınla şöyle hafif tarayacağım. Buralar bu şekilde kalır muhtemelen. Üst tarafa ne şekilde yapsam ki? Renk renk mi gitsem? Önce bir kırmızı yapalım. Kırmızı mantarlar benim hoşuma gidiyor. Faber-Castell'in şu kalemi, pardon, bu değil mi? Kuru olan kuru kalemi böyle kırmızı tonlarında gözüküyor. O yüzden bununla kırmızıyı karıştırarak şu mantarı çizeceğim. İçlerinin boyamasının tamamını da yine aynı şekilde kuru kalemlerle yapacağım arkadaşlar. Şimdiye kadar hiç böyle her şeyi kuru kalemle yaptığım bir çizim galiba yapmamıştım. Yapmış mıydım? Galiba yapmamıştım. Şu üzerine çizdiğim lekeleri kırmızı yapayım. Evet, böyle keyifli oldu. Aa, hatta bunlardan bir tanesini şey yapayım. Komple kırmızı yapayım. Üzerine beyaz benekler koyayım. Böyle zehirli mantar türleri var ya. Onlar gibi böyle hoş gözükür bence. Fazla mı oldu? Bence iyi oldu. Şunları boyayayım. Geri kalan kısımlarını da kahverengiye boyamak daha rahat olacak. Malum kuru kalemle çalıştığım için altını farklı, üstünü <laughs> farklı renkle boyayamayacağım. Boyalar birbirini kapatamayacak. Onu ayarlamam lazım. Alttaki kurşun kalem olan yerler de biraz koyu koyu oldu ama umarım bittiği zaman göze hoş gelir. <laughs> Garip gözükmez umarım. Şu kalem yönünün gözükmemesi hassas nokta galiba kuru kalemle çalışırken. Alta şey koydum bu arada, masa cam olduğu için şuradan da çok güneş geliyor, parlama yapmasın diye mutfak bezlerimden birini koydum, <laughs> temiz olanlardan. Çok da bastırmamak lazım galiba. Evet. Kuru kalemle çok çalışma yapmamıştım. Birlikte keşfediyoruz şu anda. Kahvemi de yaptım. Oh, nasıl keyifliyim. Bu arada bugün cumartesi arkadaşlar. Normalde cuma günü videoyu yüklemem gerekiyordu ama ben cumartesi videoyu çekiyorum. Bunun sebebi ise birkaç aksilik yaşamış olmam. Aksiliklerden ötürü yapmam gereken işlerin vakitleri biraz gecikti derken böyle zincirleme olarak her şey birbirini etkiledi. Akşam vakti de video çekmek istemedim. Çok da güzel çıkmayacak diye. Çünkü malum çizim yapacağım bir video. Çizim videolarında da Çizilen şeyin renklerini <laughs> falan görmek hoş oluyor. Ops, bunun altında şey vardı ya, arkasında kağıt. Şurada. O burada çizgiye sebep oldu. Bunu kapatmaya çalışacağım şimdi, bakayım ama. Tamam, galiba daha iyi oldu. Bazı yerlerini koyu, bazılarını açık yapıyorum. Kameradan nasıl görünüyor? Çok da kötü değil. Ama bir harika da olmamış. Rötuşlarını geçerim ben kamera arkasında muhtemelen. <laughs> Şimdi burası tamamen siyah olmasın bence. Şöyle şey yapayım ben bunu. Birazcık kahverengi de geçeyim buraya hafifçe. Burası mantarımızın alt kısmı. Renk farkıyla anlaşılmış olsun. Böyle çizilmiş gibi olmasın. Tamam, hoş oldu. Yalnız 6 dakika olmuş. Bir mantar 6 dakikada çizersem diğerleri nasıl yetişecek? Hemen şuralarında bir yandan da sohbet ediyorum ya, ondan mı acaba? Bilmiyorum. <laughs> Hafifçe kahverengi. Şuradan birazcık koyu kahverengi alacağım. Bu da yine sulu kuru boyanın olduğu şeyden, setten. Aa, hoş oldu. Hakikaten güzel oldu. Kamera topluyor mu? Biraz flu gibi çıkmış arkadaşlar ama normalde şey daha net. Mantarın çizgileri falan daha hoş duruyor kamera dışında. Kamera kalitesini bir tık azalttım süremi uzatabilmek için muhtemelen. O yüzden şu kırmızı ve beyaz benekli yapmak istediğimi hemen boyayayım. Onu da sizlerle paylaşayım. Sonra diğer kısımları kamerayı kapatıp boyayıp o şekilde geleyim ki arka kısımlara yer kalsın. Bu arada bunun beyaz benekli olan kısımları için boşluk bıraksam mı? Aa, ya da şey kullanayım. Ben bunun tamamını kırmızıyla boyayacağım şimdi arkadaşlar. Pardon, <laughs> kıyafetim de çıktı. Üzerine de beyaz bu tebeşir bazlı kalemimle noktalar koyacağım. Hemen onu yapıp geleyim. Puantiyelerini birlikte koyalım diye düşündüm. Galiba daha hoş olur <laughs> birlikte yapmamız. Bu kırmızı boya sulu kırmızı boya olduğu için beyazım biraz donmuş. Şimdi beyazla birleşmek isteyebilir. Onun önüne geçmem lazım. Gerçi bu tebeşir bazlı. Galiba tebeşir bazlı olmasa, su bazlı olsa şey yaparlardı. Birbirleriyle kaynaşırlardı. Bu tebeşir bazlı olduğu için Ben yalnız boyamadım. Boyayı akıttım resmen. Tamam. Oradaki boyalardan alıp diğer tarafları boyuyorum. Allah'ım çok güzel oldu. Tamam. Şimdi diğerleri için ne renkler yapacağım bilmiyorum. Hemen elimi de batırdım. Onların renklerine de bir karar vereyim. Galiba yine bu kahverengi falan tonlarında gideceğim ya. Turuncu yapacağımı sanmıyorum. Yeşil mantar zaten olmaz. Yani genelde bu tonlarda oluyor. Gri olsaydı eğer güzel olabilirdi. Birazcık daha şu koyu kahverengi olanımdan bir tane yapayım. Şunu koyu kahverengi yapayım. Evet, şunu koyu kahverengi bir mantar yapacağım. Bunun burasında noktaları falan var bu arada. Çizerken onu da yerleştirmiştim. Bunun tamam, ay şu kurumamış. Bunun tamamını koyu kahverengi yapacağım. Şu alttaki çizgilerin olduğu yerde de kalemimi biraz bastırarak çizgilerini oluşturmaya çalışacağım. Çok eğleniyorum. Gerçekten çok keyifli gidiyor. Keşke bilgisayarım olsaydı ve bu kısımları boyarken sizinle paylaşabilseydim ve hızlandırılmış olsaydı ama hızlandırma imkanım olmadığı için maalesef çekip çekip sizinle böyle parça parça paylaşacağım. Diğer kısımların tamamını size göstermek istediğim için. Mantarlarımı çizerken arkadaşlar bir yandan çizeyim, bir yandan bahsedeyim. Mantarlarımı çizerken sağ taraflarını daha koyu yapmaya karar verdim. Bu şekilde yaptığım zaman böyle daha tonlu, daha hoş duruyor. Biraz önce bir yavanlık vardı. Böyle bir nasıl diyeyim, tam olmamıştı. Bir şey eksikti. O eksikliği az evvel kahverengi yaparken, boyarken fark ettim. Bir tarafına doğru daha koyu yaptığım zaman o tarafta gölgelenme olduğunda diğer taraf biraz daha aydınlıkmış gibi oluyor ve mantar çizimi için böyle daha uygun oluyormuş gibi geldi. Mesela şu kırmızı da çok güzel tonlandı. Bunda yine aynı şekilde biraz daha iyi oldu. Bu pek iyi olmadı ama yine de idare edeceğiz. Şimdi bu yeşili neden yeşil aldım? Şeyle karıştıracağım. Şurada normal kahverengim var, açık kahverengi. Onunla karıştıracağım. Bu sol tarafını çok az yapacağım. Sağ tarafına doğru koyulaştırmayı düşünüyorum. Çok bastırmadan diğer renk için boşluk bırakmam gerekiyor kağıtta. Yoksa kağıdın tamamını aynı renk boyayla boyarsam bir diğer renk, yani sonraki seçtiğim renk o boyanın üstünde çok da fazla durmuyor. Kağıtta duruyor. Burada da böyle hoş bir tonlama oldu. Şuraya birazcık daha kahverengi kaydırmam lazım ama.
Oh, çok güzel. Tamam. Kameradan biraz daha farklı gözüküyor. Evet. Şimdi bunların etrafını kahverengiyle geçeceğim. Kameradan bakacağım. Çok çiğ durduysa yok, güzel. Koyu kahverengi geçeceğim diyecektim. Çok çiğ durmamış. Buraya hemen birazcık daha koyulaştırıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Allah'ım, iyi ki mantarları seçmişim bu ay, var ya, çok mutluyum şu anda. Tamam, çok da fazla vakit kaybetmeyeyim. Bunu tamamlayayım. Şurada yeşil çok da yalnız kalmamış olsun diye buradakilere de yeşillik ekleyeceğim biraz. Muhtemelen yeşil kahverengi yaparım. Bununla ve bununla uyumlu olsun diye. Kasım yazısını 06 kalemimle, yani en kalın uçlu kalemimle yazacağım. İçini boş bırakmayı düşünüyorum ama boyasam mı diye de <laughs> düşünmedim değil. Şey yaparken, kabasını hazırlarken boş bırakmayı düşünmüştüm. Baloncuk şeklinde yaptım. Mantarlı temaya uyum sağlayacağını düşündüm. Ben bunları tamamladıktan sonra üstlerinden de bir silgiyle geçerim zaten güzelce. O alttaki kurşun kalem izlerini de silmiş olurum o sayede. Ay, iğrenç oldu. Güya düzeltecektim. Neyse. Bu da ince oldu ama sorun değil. Ve 2021. Yalnız 2000 ay gezim ne oldu? Pardon, 2021 bitiyor. Kasım'dayız ve 2022'ye gireceğiz. 2021'e girerken ben tahmin etmemiştim. Sizi bilmiyorum ama bu kadar hızlı geçeceğini tahmin etmemiştim. Çok hızlı geçti. Şuradaki kodları hangi kalemle ya da ne şekilde yazacağıma karar veremedim arkadaşlar henüz. O yüzden orayı bırakıyorum. Tamamladıktan sonra sayfaları gezerken bitmiş halini göstereyim onların size. Ve arka sayfaya geçtim. Ben bu defterimi şu anda ajanda olarak da kullanacağım için hem bu taraftan hem bu taraftan kısımlar oluşturmak istedim kendime. Bu arada beyaz kalem pembeyi şey yapmış, buraya geçirmiş. Boya akmamış ama o beyaz kalem genellikle öyle yapıyor. Burada neydi? Bir dakika. Hangisinin ne için? Bunu günlük bir dakika arkadaşlar. Bunu hangi gün ne var? Diyelim ki ne var? 24 Kasım'da Öğretmenler Günü var. Onu yazacağım. Onun haricinde işte 5 Kasım'da halletmem gereken bir işim var. Tam o gün için onu yazacağım. Bu kısımda ise ödemelerim, işte onun haricinde faturalarım, harcadığım paralar, gelen paralarım, Ya da ne bileyim işte dişçiye gittim, veterinere gittim. Bunları belirtmek için dişçiye gideceğim, veterinere gideceğim, hastaneye gideceğim. Onlar için burası. Diğer yapılacaklarla alakalı olan kısım için de burayı ayırdım. Burada böyle kare kare <laughs> görüyorsunuz zaten. Şu kısımda 1'den 30'a kadar düz olarak gidiyor. Onu hemen yazayım. 1'den 30'a kadar orayı tamamladım. Burayı da 04 kalemimle yaptım bu arada. Oradaki yazıları. Buradaki çizgileri de 04 kalemimle yapıyorum. Ayların hep başında şöyle bir boşluk olmasına <laughs> alışmışım. Bu ay tam pazartesiden başlayınca, yani Kasım ayı tam pazartesiden başlayınca biraz zorlanmadım değil. Görsel olarak pek iyi gelemedi gözüme hiçbir takvim hazırlarken defterimi. Burada da biraz geniş bırakmaya çalıştım. Alışkanlık takibimi arka kısma yazdım. Yine alışkanlık takibimde eklediğim ve çıkarttığım bazı şeyler oldu. Her alışkanlık için ayrı bir aylık takvim yapmak benim için kullanışlı oluyor. Ay geneline baktığım zaman hangisini ne sıklıkta yaptığımı ya da yapmadığımı rahatlıkla görebiliyorum. Bu ay miskete malt rutini de oluşturacağım. Çünkü birazcık midesi sıkıntılı minik beyimizin bu sıra. Şu çizgileri de tamamlayayım hemen. Arka tarafta kırmızı mantar çok hoşuma gittiği için <laughs> buraya da kırmızı mantar çizeceğim. Ama şey yapmayacağım. Beyazlar için boşluk bırakacağım. Boşluğun üstüne beyaz boya yapacağım. Burası da pembeleşmiş. Kamera tam toplamıyor arkadaşlar şu anda ama güneş battı çünkü şey yaptım, ışığı açtım. Bu altta boya olunca, bu da suyla karışabilen olunca neminden ötürü şey oldu, pembeleşti. Burada aynısını yaşamak istemiyorum. O yüzden boşluk bırakacağım boyarken. Gölgelemeyi de ne şekilde yaptığımı göstereyim istedim. Daha doğrusu tonlamayı. Şey yapıyorum. Boşluk bırakacağım dedim. Boşlukları bırakayım da aklımdayken. Bu kısmını yarım yapmışım. Şuraya notlar için çünkü aylık yapılacaklar. Yani ay içinde yapılması gereken ama hangi tarihte olduğunun çok önemi olmayan şeyleri, yapılacakları ve ay için olan notları bu alt kısma yazarım diye düşündüm. O yüzden burayı biraz boş bıraktım. Bunun da gerisi o yüzden bu tarafa sarkmamış durumda. Şimdi evet, ışığımın gölgesi de <laughs> gelmeye başladı. Hızlı Nilay, hızlı hızlı hızlı. Ah ah, günler kısa, ben doğudayım derken ne oluyor? <laughs> Videoların yarısını gündüz yarısını gece çekiyoruz. Halbuki video sadece 20 dakikalık. Şöyle güzelce bir boyayayım.
Ekim ayı için, gerçi bir önceki videomda bahsetmiştim, şey yaptım arkadaşlar, böyle Ekim ayına uygun korku hikayeleri falan aldım. Çok keyifli, çok güzel gidiyor. Akşam olduğu zaman böyle hava serinliyor ya, misketle dantel kucağımda tabii. Onlarla birlikte böyle vakit geçirmek gerçekten çok keyifli oluyor. Günün bütün yorgunluğu gidiyor. Zaten günün yorgunluğunu evde atamayınca insan ertesi gün işe dinlenmiş olarak maalesef gidemiyor. Daha da bir yorgun halde gidiyoruz. Onu ayarlayabilmek, o dengeyi ayarlayabilmek gerçekten önemli. Eve o iş sorumluluğunu, iş yükünü getirmemek. Şimdi sırf kırmızı yapmışım. Farklı renk kullandım mı diye baktım arkadaşlar. Kullanmamışım, sırf kırmızı yapmışım. Aynısını yapmak istediğim için buraya da yine bu tarafa tamamen bastırarak boyuyorum. Dip tarafa, daha doğrusu sağ tarafa. Ortaya doğru geçtikçe elimi hafifçe kaldırıyorum ki çok boya geçmesin. Uç taraflara da en hafif haliyle dokunuyorum. Ve bu sayede gölgelendirmiş olduk. Şimdi kenarını şöyle güzelce bir bastırarak çizeyim. Elimden kaydı. Çizgi çizdik. Neyse. Çok saçma bir çizgi oldu şurada. Evet. Altını ve kenarını da bu şekilde geçiyorum. Sap kısmı için siyahı kullanmıştım diye hatırlıyorum ama evet, siyah, gri, pardon, siyah, kırmızı ve kahverengiyi kullanmışım. Kırmızıyla çok hafif tarıyorum. Daha sonra siyahla çerçeve çeker gibi tarıyorum. Zaten siyah boyam benim bayağı bir koyu. Sağ tarafa daha sık gelip gidiyorum. Birazcık daha kırmızı geçiyorum o siyahla arasında kalan boşluklara. Sonra da birazcık kahverengiyle o siyah yerlerin arasını dolduruyorum. Bu sayede çok çiğ kalmamış oluyor. Tabii ki en sağ tarafa biraz daha sert geçiyorum. Bu şekilde gölgelendirmiş oldum. Şu arada biraz fark oluştu. Böyle direkt renk farkı. Bir ombre oluşmadı. Onu düzeltiyorum hemen. Kameradan bakarak yapıyorum. Tamam. Bu kısımda da çizgilerimiz, hafif boyamız, birazcık da açık kahverengimiz. Buraları boyamayacağım ya. Böyle boşluk bırakacağım. Daha hoş oldu sanki. Yine beyaz gibi gözüküyor sonuçta.
Evet, mantarımız tamamlandı. Şimdi diğer mantar tam belli olmuyor. Işık gittiği için iyice. Şurada küçük küçük mantarlar. Şurada da bir tane mantar var. Hemen onları çizip geliyorum. Kesinlikle çok güzel mantarlarımız var. Zehirliler mi bilmiyorum ama bence bizi zehirlemezler. Şimdi alışkanlık takibim için küçük takvimler çiziyorum hemen. Takvimlerimin üst taraflarında ve alt taraflarında birer karelik boşluk bıraktım ki şey olsun diye, böyle biraz gevşek, ferah dursun diye. Zaten içlerine hem sayı yazacağım hem de işaretleme yapacağım. Çok sıkışık olacaklardı. Hemen bir tanesini yapayım. Ne şekilde yaptığımı göstereyim size. Sonra diğerlerini tamamlayacağım. İnşallah. <laughs> Bu arada 04 kalemimle çizdim. Şimdi 02 ile şu kısımlara günleri yazacağım. Yazmasam mı acaba? Ay 06'yı aldım. <laughs> Ya nasıl 02 diye? Direkt şey mi yapsam? Şuradan direkt 1 ile başlasam 1, 2, 3, 4, 5. Tam bu şekilde ayarlamışım. Tamam. Günleri yazmayayım. Yani pazartesi, salı diye yazmayacağım. Sadece şu şekilde tarihlerimi açacağım. Günleri yazmama sebebim de eğer günleri yazarsam tam üstte sıkışmış olacak. Eğer üstten bir tane daha boşluk bırakmış olsaydım o zaman günleri rahatlıkla yazabilirdim. Alt ve üstte eşit boşluk olacaktı. Zaten salı gününde bitiyor ya. Şöyle. Burada boşluk var. Bir de buraya günleri yazsam ciddi anlamda sıkışmış gibi olacaktı. O yüzden günleri yazmaktan vazgeçtim. İçini tamamen boş bırakacağım dediğim gibi. Çünkü mesela spor. Bugün spor yaptıysam artık hangi renk kalemim ne olur onun üstünü karalayabilirim. Ya da halka içine alabilirim. Bu şekilde kontrol altında tutacağım. Şunun kenarını gölgelendirsem mi? Birazcık gölge yapsam iyi olur. Sağ alt köşelerine de gölge yapayım kutularımın. Burada temanın geri kalanıyla uyum sağlaması için şu yazdığım kısımları hafif hafif boyayayım dedim. Buraya da mantar çizsem olurmuş. Neden çizmediğimi de bilmiyorum. Galiba aklıma gelmedi yaparken. Ben videodan sonra oraya bir tane mantar çizeceğim muhtemelen. Koyu yeşili de hiç kullanmadım galiba, değil mi? Kullanmadım vallahi. Neyse. <laughs> Buraya koyu yeşil de yapmış oldum. Kahverengi yapalım şunu da.
Evet, hoş oldu. Bu kısma bir şeyler yazacağım ama onu tam netleştirmedim arkadaşlar. Boş bıraktım. Bu kısımdan benim normalde bullet journal'ım ve ajandamı ayrı ayrı tutarken her gün için o günü hatırlatacak küçük küçük şeyler yazdığım bir aylık takvim kısmım oluyordu. Burası o sayfanın tamamını aylık takvim olarak çizeceğim. Evet arkadaşlar, Kasım Bullet Journal'ım tamamlandı. Şimdi şöyle birlikte bakacak olursak giriş sayfam. Burada güzel sözlerim var. Biraz şekilli yazmak istiyorum onları. Planlar için sayfam, randevular için sayfam, aylık sayfalarım, alışkanlık takibim ve aylık birer satırlık hatıra tutabilmem için hazırladığım takvimim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben mantar temasını gerçekten çok sevdim. İlkbahara doğru tekrardan yapmak istiyorum ama bu sefer pembe mor tonlarını falan kullanmak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlara <laughs> yazmaktan çekinmeyin bu arada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.